Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Birinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi özdeş K L M cisimleri var. Bunlar eşit büyüklükte hızlarla yere çarpıyorlar. Tamam mı? Yani bu eğik atış gibi düşünmeyin. Hızı belli bir yükseklikte diye hızlandı diye düşünmeyin. Bunlar sonuçta yani itme sorusu olduğu için hızın o kadar kısa mesafede değişmediğini hayal ederek sorduğumuz sorular. Konusuna göre ne yazık ki eğilip bükülüyoruz. Şimdi cisimlere yerin uyguladığı itmelerin büyüklükleri ne oluyormuş? L cismi yere yapışırken diyor. Bu var olan bir momentumu var. E, ilk momentum, son momentum çıktı gitti, eleman patladı yani burada durdu, sümük gibi kaldı. Hızı sıfır, bunu unutmayalım. Şimdi diğerleri esnek olarak çarpıyorsa herhangi bir enerji kaybı yoktur. O zaman bu da buradan böyle sektiğinde şu tarafa doğru gider ve buradaki açı kesinlikle buradaki açının aynısıdır. E bu da çarpıp da sektikten sonra tekrar aynı şekilde bu tarafa doğru V hızıyla çıkar. Peki bunu niye söylüyoruz? İtme dediğimiz şey F net çarpı delta T eşittir delta P diye yazılabiliyor. Bu itme, tamam. Bu da momentum değişimi. Şimdi ben çarpma anında yerin uyguladığı kuvveti biliyor muyum? Hayır. E, çarpmanın kaç saniye sürdüğünü biliyor muyum? Hayır. O zaman ben itmeyi bulabilmek için mecburen karşı tarafa başvuracağım. Ama burada vektörel olduğunu unutmayın. Yani olayın vektörel olduğunu unutmayın. Şimdi burada son eksi ilk yapacağız. Delta P derken P son eksi P ilk yapmak zorundayız. Yani bunun vektörel olduğunu lütfen unutmayalım. Şimdi baktığında birinci şekilde şöyle bir şey yapıyorum, tamam mı? Şu tarafa doğru eşit kütleli dediği için M V. Açılar da otuz yedi, ha ona göre bakalım. Şöyle bir şey yapıyorum. Burada da böyle yaptım. Burada da hani eksi P ilk, hani P son isterseniz şöyle yazayım. Eksi P ilk, hani böyle de yazabiliriz. Yani ilk momentumun tersini bulup sonra da P sonla topluyoruz gibi. Bu P son oluyor. Bu eksi P ilk oluyor yani. Şu ikisini toparladığın zaman ne oldu? Şöyle bir şey çıktı. İşte bu bizim delta P birimiz oluyor. Dolayısıyla K cismine uygulanan itme olmuş oluyor. Şimdi burada böyle bir şey var. E burada da otuz yedi derece boşuna verilmedi. İsterseniz hani bunlara şu arkadaşa hani hipotenüs şeklinde duran buna beş dersek buralar otuz yedi derece oluyor ya. Burada ikisinden kaynaklanan hani bir tanesini şöyle bileşenlerine ayırdım şunu. Sonra da buna bakıyorum. Onu da böyle bileşenlerine ayırdığım zaman otuz yedinin karşısındaki kenar bunlar üç olur. Bunlar dört olur ve zıt yönde olur. Bunlar gider. Senin aradığın şey yani şu delta P dediğin şey altı olur. Yani bunun için olay altıdır.
Heh, burada ilk momentumum var. Efendim son momentumum sıfır, son eksi ilk dediğin zaman zaten hani e, çok çok küçük bir şey kalıyor. Yani bunun gibi altı olmuyor. Yani burada yapışıp kalıyorsun yani sonuç olarak uzatmaya gerek bile kalmıyor. Yani son momentumun sıfır olmuş oluyor. E, o zaman da son eksi ilk yaptığında da ona uygulanan itme de tam o yönde, tam onun momentumuna eşdeğer olmuş oluyor. Kütleleri ve hızları aynı olduğu için hani biz buna beş dedik ya, buna uygulanan itme de beş olmuş oluyor. Ama buna bak. Yani son eksi ilkte son bu tarafa doğru beş. Eksi ilk zaten bu ilkti. Eksi ilk deyince ters çeviriyorsun. O zaman bir tane daha beş geliyor. Bu arkadaşa uygulanan itme on oluyor. O zaman ilk önce M oluyor. Sonra K oluyor. Sonra da L oluyor. Ve sorumuzun yanıtı Adana oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. İkinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Bir patlama sonucunda parçalanmış arkadaşların ne yaptığını merak ediyoruz. Acayip meraklıyız bu konuda. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda serbest bırakılan bir cisim serbest bırakılıyor. Güzel. Benim ilk hızım sıfır. iki saniye sonra patlıyormuş. Bak şimdi buraya geldi diyelim ki. Buradan buraya geldiğinde eğer olay iki saniye ise senin hızın ne olacaktır? Onar onar hızlandığın için yirmi olacaktır. Peki biz kimiz? Eşit iki parçaya ayrıldığımıza göre ben buna iki M diyorum. Böyle kalsın. Benim hızım da bu. Şimdi patladıktan sonra parçalardan bir tanesi yukarı doğru otuz metre bölü saniye hızla, pardon evet otuz metre bölü saniye hızla M kütleli cisim gidiyormuş. Ötekinin ne yaptığını soruyorlar. Bir kere senin bak olay öncesindeki momentumun bu. Yani bizim bunu korumamız lazım. Aşağıya doğru ikisinin çarpımı M V diyoruz ya. kırk M değerinde bir momentumumuz var. Bunu korumamız lazım. E şimdi sen parçalardan bir tanesi böyle yukarıya doğru otuz M değerinde bir momentumla gidiyor dersen öteki parçayı yani M'nin hızı acaba ne olacak bu tarafa doğru diyoruz. Ve bu ikisinin toplamı kime eşit olmalı? Buradaki kırka eşit olmalı. O zaman sen bana diyeceksin ki ben M çarpı V üssünü şununla işleme aldığımda yani çıkardığımda otuz M'yi bunların arasındaki fark kırk M yapacak olmalı. E o zaman bu yetmiş M olur. Yani M çarpı V üssü yetmiş M değerinde olur. M'ler giderse V üssünün hızı tabii ki de yetmiş metre bölü saniye olur ve aşağıya doğru olur. Bunu lütfen unutmayalım, dikkat edelim. Evet, sorumuzun yanıtı Edirne oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Üçüncü sorunun çözümünde yine birlikteyiz. Şekilde bir cismin momentum zaman grafiği verilmiştir. Buna göre grafikte verilenlerle, grafikteki değişkenlerle neler onlar? P bir var, P iki var, efendim burada da T var. Şimdi biz burada şunu asla ve asla unutmuyoruz. F net çarpı delta T eşittir delta P. Yani bir cisme itme uygularsanız onun momentumunda değişiklik oluşturursunuz. Bu da nasıl yazılıyordu? Delta P dediğimiz şey P son eksi P ilk. Şimdi bakarsak Burada ilk momentum var, son momentum var. Bu ikisinin arasındaki farktan ben delta P'yi bulur muyum? Evet bulurum. Süreyi biliyor muyum? Bana verdiklerini söylüyorlar. O zaman tamam. O zaman ben diyelim ki F net'e ulaşıyorum. Cisme etki eden kuvvete, yani sonuçta e, yani grafikte verilenlerle ulaşabiliyoruz. Net kuvvet dese daha iyi olurmuş da bunu söyleyebiliriz. Tamam. Cisme sıfır T zaman aralığında etkiyen itme dendi. İtme zaten momentum değişiminden geliyor. Yani biz burada momentum değişimini biliyorsak sonuç olarak etkiyen itmeyi de bilmiş oluyoruz. Bunu da söyleyebiliriz. T anındaki hızı diyor. Şimdi e, hıza ulaşmak için momentumu açmam lazım. İster bunu kullanın, ister bunu kullanın. T anındaki hızı da P iki olduğuna göre M çarpı V ikidir. Şimdi sen bunu biliyorsun. Yani hızı soruyorlarsa senin kütleyi yani biliyor olman lazım. Burada ne yazık ki bunu bilmediğimiz için bunu hesaplayamazsın. Sorumuzun yanıtı Ceyhan'a gidiyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Dördüncü sorunun çözümünde birlikteyiz. Momentum zaman grafiği veriliyor. Bunu daha önce de görmüş olabilirsiniz. Ben şimdi rastgele bir şey çiziyorum. Şöyle bir doğrusal momentum zaman grafiği yapalım. P T grafiği olsun. Bu P bir olsun. Bu da efendim şuraya geldiğimiz zaman T sürede P ikiye ulaşmış olsun. Bakın ne yapıyorum. Burada momentumdaki değişiklik söz konusu. Buraya baktığımız zaman süredeki delta T söz konusu. Şimdi bak burada eğime bakarsanız eğer, eğim dediğiniz şey sonuçta tanjant fonksiyonu ile bulunuyor. Tanjant alfa olsun. Burası alfa ise delta P bölü delta T geldiğinde ben buradan F net'i bulurum. Nasıl buluyorum bunu? Şunu unutmuyoruz. F net çarpı delta T dediğimiz şey delta P'ye eşit. Yani itme uygularsanız momentumda değişiklik oluşturursunuz. Delta T'yi buraya aldığımızda ben bu F net'i bulabiliyorum. Şimdi burada eğim sabit olduğu için net kuvvet sabittir. Eğim artarsa net kuvvet artar. Ona göre bir şeyler söyleyeceğiz. Şimdi karşında şöyle bir momentum grafiği var. Birinci aralığa bakıyorum. Eğime bakacağım. Hiç sıkıntı yok. Eğime bakacağım. Buradaki açı azalıyorsa arkadaşlar eğim azalıyordur. E burada eğim azalıyorsa e o zaman ben neyi buluyordum? F net'i. F net'in de burada azaldığını söyleyebiliriz. Birinci bölgede azalan, azalan, azalan bir net kuvvet var diyoruz. Şimdi ikinci bölgede konuşmaya gerek yok. Senin momentumun hep sabit kalmış. P sabitmiş. E o zaman hani istersen eğim sıfır de, net kuvvet sıfır diyelim. sıfır, sıfır, sıfır diyelim. Ya da bu M V ya sonuçta momentumun sabit kalmış. O zaman hızın sabit diyelim. E, kuvvet uygulamazsan, net kuvvet olmazsa hızın yani sabit olur. Net kuvvet sıfırsa ya sabit hızla gidiyorsundur ya da duruyorsundur. Buradan da konuşabiliriz. Böyle de söylenebilir. Yani hiç buralara girmeden de sıfır olduğu söylenebilir. E, üçüncü aralığa bakıyoruz. Momentumu düzgün bir şekilde azalmış ama benim için önemli olan eğimdir.
Eğim de hep sabit olduğuna göre sabit büyüklükte bir net kuvvetin etkisinde kalmıştır. Sabit sabit diyoruz. O zaman dördüncü sorumuzda Edirne'ye gidiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. beşinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Şekilde doğrusal bir yoldaki cismin hız zaman grafiği verilmiştir. Peki. Şimdi başlangıçta pozitif yönde V hızıyla giden bir araç var. Düzgün yavaşlayıp duruyor. Ondan sonra da aynı şekilde aynı ivmeyle doğrusal bir grafik gördüğünüz gibi hızlanıyor ve hızını eksi V'ye dönüştürüyor. Sonra ters yönde hızlanıyor. Yani burası T bölü iki oluyor. Bu doğrusal olduğu için. Bu yol X ise bu yol eksi X oluyor. Bunların hepsini söyleyebiliriz. Şimdi bakalım bu cisme ilişkin hangi değişimler sıfır olur? Kinetik enerji değişimi. Şimdi başlangıçta benim enerjim, enerji biliyorsunuz skaler büyüklüktür. bir bölü iki mv kare sağa doğru gidiyorum. Sonra da sola doğru gidiyorum. Eksi yönde gidiyorum ama gene bir bölü iki mv kare. Değişimim yok bir kere yani. Kinetik enerji değişimi sıfır oluyor. Yani sıfır mı? Evet sıfır. Bu tamam. Şimdi konum değişimi demek delta x demektir. Yani yer değiştirme demektir. Başlangıçta x alıyorum. Sonra eksi x alıyorum. E, o zaman yer değiştirmem sıfır oluyor. Konum değişimim yok. Evet sıfır mı? Sıfır. Ama momentum değişimi öyle değil arkadaşlar. Şimdi benim son momentum değişimim bu tarafa doğru. P son yani sola doğru M V. Ama ilk momentumum neydi? P ilk dediğim şey sağa doğru M V'ydi. Sen bunu bu hale dönüştürüyorsan değişim hani son eksi ilk vektöreldir. P son eksi P ilk yaptığımız yerde isterseniz şöyle yapabilirsiniz diyordum ben. Şöyle yaparsanız hani eksiyi sevmiyorsanız P son zaten belli. İlk momentumu tersine çevir. O zaman ne oluyor? Bu tarafa doğru iki M V'lik bir değişim söz konusu oluyor. İsterseniz vektörel yaparsınız. İsterseniz hani bu tarafa artı bu tarafa eksi alarak da yapabilirsiniz. Bu durumda e, şuradan gidiyorum. Burası eksi M V'dir. Sonuçta yani şuradan gideyim hatta P son eksi P ilk diye gidersek P son eksi M V bağıntıdan gelen eksi P ilk de sağ tarafa doğruydu M V. Buradan işlem eksi iki M V olur. Bakın öyle değişim falan sıfır değil. Momentum değişimi sıfır olmuyor. bir numarayla üç numaranın değişimi sıfır oluyor. Soru Denizli'ye gidiyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. altıncı sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi burada sürtünmelerin önemsenmediği eşit karelere bölünmüş yatay düzlem üzerinde kütleleri M iki M olan cisimler aynı anda V bir ve V iki hızlarıyla şekildeki gibi hareket ederek tamam O noktasında çarpışıp kenetleniyorlarmış. Peki şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben buna V diyorum. Buna da iki V diyorum. Tamam mı? Buna da aynı şekilde V diyorum. Bu tarafa da o zaman V demek zorunda kalıyorum. Başka türlü zaten buraya gelemeyiz. Bak şöyle baktığın zaman bu V hızıyla iki kutu geliyor. Bu iki V hızıyla doğal olarak dört kutu gelir. Tamam, tutuyor. Yana doğru iki gidiyorlar. Yana doğru iki gidiyorlar. Bunlar bu momentumlara sahip. Olay öncesi olay sonrası yapacağız. Yani önce sonra momentumu koruyacağız. Şimdi öncesinde neler varmış? Bak şimdi.
Şimdi burada yukarıya doğru bir kere şuna bakıyorum. M V var. Şöyle bir M V yapalım. Yana doğru da M V var. Bununla işimiz bitti. Şimdi buna bakıyorum. iki M unutmayın, momentum koruyoruz. Bu zaman e, şimdi iki M V bu tarafa yazılmalı. Şimdi buraya baktım iki M iki V, bu da aşağıya doğru o zaman dört M V şeklinde oldu. Dikkat ettim her şeye. Bakıyorum yukarı M V, aşağı dört M V, aşağıya ne kalır? üç M V kalır. Yana doğru M V var, iki M V var. O zaman bu tarafa doğru da üç M V kalır. O zaman kenetlenen cisim bu ikisinin bileşkesi doğrultusunda hareket eder. Yatayı ve düşeyi birbirine eşit vektörler. O zaman ne olacak? beş numara benim sorumun yanıtı olacak. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. yedinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Burada sadece momentum korunumu yapmayacağız. Aynı zamanda da enerji korunumunu da inceleyeceğiz. Bakalım iki M ve M kütleli cisimler O noktasında çarpışacak şekilde serbest bırakılıyor. O noktasında çarpışıyorlar. Peki buraya geldiklerinde hızları nedir? Ben bunu enerji korunumundan bulacağım. M G H kadar, mesela bu H ya, bunun için yapıyorum. M kütleli cisim için yapıyorum. M G H kadar enerjim var. O'ya geldiğim zaman bir bölü iki M V kare oluyor diyorum. Bu M'ler gitti. Yani o zaman H'tan bırakılan hızına V demiş oldum ben. Öteki elemana bakıyorum. iki M'ye bakıyorum bu mantıkla. Aslında yüksekliğe bağlı olarak gelecek de ben yazıyorum yine de. iki M G dört H, yani dört H'tan bırakılıyor ya bu. Eşittir bir bölü iki iki M ne olacak? Artık V üssünün karesi diyelim. iki M'ler gitti. Bak dikkat. Yani sonuçta ne oluyor? G'ler aynı, her şey aynı, bir bölü ikiler. Bu V kare de dört H'la alakalı olarak karşıma geliyor. O zaman sen H'tan dolayı V diyorsan bunların karekökü alındığı zaman yani ne olacak? Nedir? iki V hızı gelecek. Yani V üssü o zaman iki V ile karşımıza çıkıyor. Ben bunları bir kere enerji korunumundan buluyorum. Bu sorumun birinci aşamasıydı. Şimdi bu bu tarafa doğru iki M çarpı iki V ile geldi. Bu da benim karşıma bu tarafa doğru ne ile geliyor? M çarpı V ile geliyor. İşte bu noktadan sonra momentum korunumu başlıyor. Sağ tarafa doğru olan momentum daha ciddi görüyorsunuz. dört M V var. E, ters yönde eksi M V var. Bunlar kenetleniyorlarmış. iki ondan bir benden toplamda üç M ortak kütle var. V ortak diye burada hızımızı bulabiliriz. Burada da gördüğünüz gibi üç M V kalıyor. Burada da üç M var. V ortak, o zaman V oluyor. Şimdi eskiye geri dönebiliriz. Şimdi H'tan dolayı bize V geliyorsa e biz V ile ortalığa çıktığımız zaman acaba ne kadar yükseliriz dediğimizde tabii ki de yine H olacaktır. Yani bunun kütleyle alakalı olmadığını daha önceden de gördük. Yani H V getiriyorsa V de H getirir. O zaman ben buradan bu tarafa doğru H kadar çıkacağım. O da ne olur? P noktası olur. Sorumun yanıtı Ceyhan oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. sekizinci sorunun çözümünde birlikteyiz. Şekilde sürtünmelerin önemsenmediği yatay düzlemde eşit momentum büyüklüklerine sahip, zaten burada bağıra bağıra sinyal veriyor. K ve L cisimleri tam esnek merkezi çarpışma yapıyor. Tam esnek demek enerji korunuyor demek. Ortadan kaybolan bir şey yok. Olay öncesindeki kinetik enerji olay sonrasında da aynen olmak zorunda. O zaman bunlar çarpıştığı zaman hocam aynı momentumla çarpışıyorlar, çarpıştıkları gibi dururlar diyemezsiniz. Hani bu Newton kürecikleri, Newton beşiği denir buna, böyle şeyler var ya. Hani şöyle yapıyorlar, dört beş tane misinaya falan bağlıyorlar bir yerlere. Şimdi siz bunun bir tanesini buradan açtınız. Bunu da bir tanesini buradan açtınız. Bıraktınız. Bu buraya geldi. Bu da buraya geldi. Çarpıp duruyorlar mı? Hayır. Böyle doink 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 sıçrayıp duruyorlar. Bunlar yok olmuyor çünkü. Hatta bir de buradaki gibi tam esnek merkezi olursa, yani tam esnek olursa, enerji kaybı olmazsa durması mümkün değil. E o zaman ne olacak? E o zaman cisimler çarpıştıktan sonra durup kalırlar lafı bir kere yanlış. Bu gider. Bu tamam. Sonra bakalım. Burada çok ciddi bir özel durumla karşı karşıyayız. Eğer eşit büyüklükte momentumla geliyorlarsa, yani ne diyeyim, bu taraftan P geliyorsa, bu da bu taraftan böyle P geliyorsa, çarpıştıktan sonra yine aynı büyüklükte momentumla geriye dönecekler. Ama aynı büyüklükte momentumla geriye dönerler. Momentumları birbirine eşit olmaz. Momentumlarının büyüklükleri birbirine eşit olur. Bak, eşit momentum büyüklükte zaten sinyal veriyor dediğim buydu. Yani burada momentum vektörel bir büyüklük olduğu için ve tek başına kullanıldığı için o zaman yönüne dikkat edeceksiniz. Eşit momentum büyüklükleri deseydi kabul. Ama momentumları birbirine eşit derse biri artı yönde, biri eksi yönde, bunu kabul edemeyiz. Peki e, cisimlerin kütleleri değişmedi. Aynı büyüklükte sonuçta momentumlarla dönüyorlar ya. Bunun M işte K çarpı V K. Bu da M L çarpı V L. E, momentumları dönüşte de aynı oldu. Kütleleri de değişmediğine göre süratleri ya da hız büyüklükleri tabii ki de aynı olacak. Bunu söyleyebiliriz. Bu tamam. Bunu da söyledik. Ne oldu? O zaman e, birinci sorumuzda yani e, ne oldu? Adana'ya gitti yani. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. dokuzuncu sorunun çözümünde birlikteyiz. Şimdi bir cisim sürtünmelerin önemsenmediği ortamda V sıfır hızıyla şekildeki gibi yatay olarak atılıyor. Durmakta olan arabaya çarpıp yapışıyor. Burada tamam, durmakta olan hızıydı, böyle geldi. Şimdi biz burada olay bunun gelip de çarpıp yapışması. Yataydaki hızı asla değişmiyor. M çarpı V sıfır geliyor. Düşeyde de yol boyunca hızlandığı için bir şeyler kazanıyor ama arabanın sonuçta yerin dibine geçmesi, arabayla beraber dünyayı yani ekseninden çıkarması söz konusu değil. Araba kırılıp dökülmüyor da, yani yapacak bir şey yok buna. Yani bir bakalım. <laughs> Yani dediğim gibi araba kırılıp dökülmüyor, umurumda değil. Arabanın yataydaki hızını bulmaya çalışıyoruz biz.
Şimdi o zaman ne oldu? Ben M çarpı V sıfır diye bir ilk momentumum var. Eşittir diyorum. M artı M araba diyeyim, M A diye yazayım onu. Çarpı V ortak diye şöyle yazabilirim. O zaman e, arabanın ve taşın kütleleri önemli. Bir de ilk hızınız önemli. Bunun haricinde herhangi bir şey söz konusu değil. Yani bu yükseklikten dolayı kazandığın düşey hız bana bir şey yapmıyor. Yataydaki hızımı etkilemiyor. Arabanın kütlesi lazım. Cismin kütlesi lazım. V sıfır hızı da lazım ama bu lazım değil. bir, iki, dört sorumun yanıtı oluyor ve Bolu'ya gidiyor sorumuz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. onuncu sorunun çok popülerdir bu, kafalara yatmaz çözümünde birlikteyiz. Şimdi sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda serbest bırakılan bir cisim, M kütleli cisim O noktasına geldiğinde patlayıp K ve L parçalarına ayrılıyor. Kütleleri bilmiyoruz. Şimdi parçalardan K'nin hareket yönü şekildeki gibi oluyor. Diğeri ne yapar diyor. Şimdi bak, dikkat. Yani O noktasında patlıyor ya, önce sonra diyeceğim ben burada. Böyle bir şey yapacağım. Şimdi baktığımız zaman yani benim oraya geldiğimde momentumum düşeyde çıkmalı. M çarpı V diye bir şeyler olmalı. Şimdi bir parça böyleyse mesela şöyle bir şey olabilir mi? K böyle ya, bunun yatay ve düşey bileşenleri var. Ama benim ilk momentumumla aynı olmalı. Yani ona lütfen dikkat edin. O zaman dört numara olmuyor bak. Sadece yani düşeyde olursa o zaman bunu yok edecek yatay bileşen sola doğru olmuyor. Bunlar kimlerde var? bir numarada var, iki numarada var, üç numarada var. Böyle bir şey var. E peki olur mu olmaz mı? beş numara zaten hiç olmaz. Yani biz zaten bu tarafa bu tarafa gitmişiz. Bir de sen beş numara olarak böyle gelirsen bizim böyle acayip şekilde başlangıçta böyle yapmamız gerekir. Oysa biz düşeyde aşağı gidiyoruz. beş numara olmadı gitti. dört numara olmadı gitti. dört ve beşin olduğu seçenekleri bir patlatalım. Bunlar gitti. Şimdi e, efendim bir gayet makul gibi geliyor. Hocam şöyle olamaz mı diyor arkadaşlarınız. Şimdi bunun bu tarafa vardır, bunun da bu tarafa vardır. Şunla şu birbirini götürsün diyor. Buna baktığınız zaman e, yani bu büyüktür deyip bunu yeniyordur deyip böyle sanki mantıklıymış gibi oluyor ama değil. Neden değil? Çünkü bir kere aynı doğrultudalar. Bak dikkat et. Alfa alfa diyor ya, bu işte işi bozuyor. Şimdi sen buraya doğru bir vektör, bir de buraya doğru bir vektör yapacaksın. Bunlar birbirine eşitse birbirini götürür. Benim elimde momentum sıfır kalır. Hayır olamaz. Momentumum var benim. E peki bu büyükse, yani bu büyükse ne olacak? Bundan aynı doğrultudalar ya. Sonuçta böyle bir şey çıkar. İyi de benim momentumum düşeyde aşağı olmak zorunda. E o da olmadı. Bu büyükse bak açıların aynı olması bozuyor bunu.
E bu büyükse bu bundan çıkınca bu tarafa doğru bir şey olur. E benim düşeyde olmam lazım. O yüzden bir olmuyor. Bu sorunun en çok kafa karıştıran kısmı bir numara. Onu da böyle zaten bir olmayınca sadece biri görünce o nasıl ya bir nasıl olmaz falan oluyor insanlar. Hemen direkt çözümüne geliyor. Şimdi diğerleri olur mu? Evet olur. Çünkü burada yatayda ve düşeyde böyle ya. üç numarada da benzer şeyler olursa bununla bu götürür. Bu ikisini topladığımda evet aşağıya doğru olur. iki numaraya bakıyorum. Sadece bakın dikkat edin. Şöyle ve şöyle vardı ya. iki numarayı şöyle düşünün. Bu bunu gider yani götürür. Bu kalır. Olabilir mi? Evet olur. O zaman burada onuncu sorumuzda Ceyhan'a gidiyor. iki ya da üç olur diyoruz. Ya da bu arada ayrı yazılır. Onu da belirteyim. Beni dinlediğiniz için bu arada teşekkür ederim.